Milli Eğitim Bakanlığı tarafından düzenlenen 2022-2023 eğitim öğretim yılı Şampiyon Melekler Okul Sporları faaliyetlerinde ilkokullar arası futbol birinciliğinde şampiyon Güzelyurt Özgürlük İlkokulu oldu. Final maçında Şehit Ertuğrul İlkokulu ile karşı karşıya gelen ve rakibini 3-0 mağlup eden Özgürlük İlkokulu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şampiyonu olma başarısını elde etti. Maç sonunda büyük sevinç yaşayan öğrenciler okullarında da coşkuyla karşılandı. Güzelyurt Özgürlük İlkokulu'nda şampiyonluk kutlaması yapıldı.
Çok iyi bir duygu. Öyle yani çok zor bir maç olmadı ama yine de güzel, yani iyi hissettirdi bize o şampiyonluk. O yüzden yani çok tüm takımla gurur duyuyorum.
Çok güzel bir duygu. Buralara gelmemiz Fadıl Hoca sayesinde oldu. Çok güzel antrenmanlar yaptık. İlk saniyelerde gol attık. Bu çok güzel oldu. Türkiye'de de inşallah böyle devam edecek.
Fadıl Hoca olmasaydı buralara hiç gelemezdik. Evet, zorlandığımız maçlar da oldu. Ama bu final maçında çok zorlu bir maç değildi. Kısacası çok iyi bir duygu şampiyon olmak.
Çok iyi bir duygu aslında final maçını kazanmak. Zorlu bir maç değildi bize göre. Çünkü biz daha çok onlardan antrenman yaptık. Türkiye'de yeneceğimize inanırız onları. Söyleyeyim yine de Melekler takımı, sizi unutmayacağız.
Çok iyi bir duygu. İnşallah bu galibiyetlerin devamı gelir.
Kupayı kazanmak, bu kupa Fadıl hocamızın hakkıdır. O bize yardım etti, o bizi alıştırdı kazanmamız için. İnşallah Türkiye'yi de yeneriz.
Kupayı kazanmak çok da zor olmadı final maçında ama buraya gelmek kadar emek ettik bütün arkadaşlarımızla beraber. Fadıl Hoca'nın da burada hakkı var ama inşallah da Türkiye'de de devam ederiz böyle.
Çok mutluyuz. Özellikle çocuklarımızın bu mutluluğunu görünce daha da mutlu olduk. Sene başından beri disiplinli ve çok çalışarak finale kadar geldik. Finalde de güzel bir oyundan sonra şampiyonluğu kazandık. Tüm Özgürlük İlkokulu'na hayırlı uğurlu olsun.
Bizler okul idaresi olarak, gerek okul idaresi gerek okul aile birliğimiz her zaman hocamızın ve öğrencilerimizin yanında olduk. Ve bu büyük başarı bizi çok çok mutlu etmiştir. Özgürlük bir kere daha büyük olduğunu ispatlamıştır.